Dürbün de var.
Ya.
Abi sen rahat olsana ya.
İyisin ya. İyisin.
Sakin ol ya.
Ya Enes nasıl oluyor?
Mehmet abinin de bir canı var. Git oyna, git oyna. Yukarı kaçıyor. Lan çıkamadım. Aa öldüm. Öldüm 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 öldüm. Kim diyor ya? Kim diyor ya? Kim diyor ya? Dur atla yavrum aşağı.
Abi canı bir burada.
Yapma lan Enes yere.
Enes abi camdan vursana. Abi burada.
Kaldırdım yavrum.
<laughs> Abi bitir.
Gezmedeyim. Nerede olacağım?
Marked a location.
Lan gelemiyorum.
Buradayım yavrum.
Dondu lan.
Buradayım yavrum.
Türk çocuğu anlamıyor ya. Oha. Lan ışınlan ya.
Mehmet abi öldün abi. Mehmet abi öldün. Hadi hadi. Hızlı oyun, hızlı oyun. Lan!
İçeride baygın. Abi be. Daha.
Abi dedim lan.
Hadi be, seni bitirince kaldırdı ya.
Canı doldu. Ay Mehmet abinin bir canı var lan.
Yuh.
O geldi beni çekmeye geldi. Hayır.
Hadi be abi canı az da. Vuramadım atlarken.
A tuşum gitti lan. Lan A tuşum gitti. Beklemiyorum.
Ha.
Çıkacağım. İyisin sarı.
Abi
Abi ölmüyorsun. Allah'ını seversen iki headshot yedin ya.
Sağlı gel.
canı bir kaskı yok.
Abi Barış abi de sıkıyor uzaktan ya.
Oho.
Abi
Abi bir tane.
Işıktan geliyorlar ya. Elimdeki silah yarrak gibi amına koyayım ya. Ananı sikeyim nasıl vuramadım ya. Sarı atlama. Atlama, atlama sarım atlama.
<laughs> Abi, <laughs> abi.
Atlama yavrum atlama.
Yok tamam abi. Olayın ciddiyetine varalım.
Ama sana geldi.
Abi biri baygın da. Çok.
Lanet olası mutant ya.
Mehmet abi de biraz yedi. Can az.
I need a weapon.
Aa, seni kurtarmaya gelin derken arkam geldi.
Barış abi bir can. Bir canı var bir. Ya saçmalama artık. Amına kodumun oyunu ya.
Ya ananı sikeyim senin oyun ya.
Ananı sikeyim.
Basma da abi.
<laughs>
Niye öyle diyorsun abi?
Oha. Enes'in canı birdi.
Abi sen rahat ol. M K'yı atlattın.
Ananı sikeyim.
Al.
İyisin lan. Sarı. Nerede la bu herif? Ananı sikeyim.
Abi da baygın.
Bitir bitir bitir.
Vur onu. Çok iyisin, çok iyi.
Lan sikeyim.
Lan Onur.
Gel bana doğru. <laughs> Oo, çok iyi.
Yatmasam alamayacaktım ha. Yatmasam alamayacaktım. Abi be la bitir la.
Kalk kalk.
Lan.
Gördün mü abi seni nasıl kurtarıyorum?
Barış abi niye böyle bir şey yaptın?
Lan şarjör bitti.
Oo Mehmet abi. İyi atladın ha.
Ananı sikeyim.
Abi çok iyi atladın ha Mehmet abi.
Onu da alman lazım ha. Aa Mehmet abi de
Bak siktir git ya.
İyisin.
Oo!
Oy. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Lan Memo ne yapıyorsun? Kafa attın lan şeye.
Ananı sikeyim nasıl vurdun ya?
Yedi bir tane. Hop.
Sarı, sarı diren, sarı diren, sarı diren. Sarı diren.
Abi canını azalt.
Geldim. Çok az canı var. Beni çekecek ya, beni çekecek ya. Beni çekecek abi.
Abi ikisine de birer tane vur.
Lan siktir git, kaçamadım ya.
Abi çok iyisin ya. A V M'ye geçmişim ben.
Mehmet abi bir tane yedi. Sen çok tehlikelisin.
Aa buraya geçti ya. Abi dur şimdi halledeceğiz. Gelsinler.
Mehmet abi bir tane yedi.
Aa bir tane yedi. Bir tane yedi ölmedi.
Abi. Mehmet abi iki tane yedi lan.
Böyle bir şey var.
Ya af. Mehmet abi bir tane yedi.
Arkam gelmiş. Aa, o da keskine geçti.
Çok iyisin, aşağı atla, aşağı atla. Aşağı atla. Oğlum sen.
Abi şunu çek. Abi
Ananı sikeyim.
Cover'dayım, vur onu. Silkele onu, silkele.
Mehmet abi biliyorsun değil mi? Kontra atak.
bana gelin.
Gel gel gel.
Hain ya.
Ya sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Vurdum ya. Ananı sikeyim ya.
Ha şimdi o da keskine geçti.
Siktir git Enes ya.
Ya siktir git Enes ya.
Abi tek yemedi burada. Burada. Abi vuruyorum düşmüyor. Çok iyi. M yirmi dört. Bitir bitir.
Ne bir kere vurdum işte.
Lan! Ananı sikeyim ya.
<laughs> Zıpla.
Ananı sikeyim ya. Lan düşmedi lan Onur. Lan düşmedi Onur ya.
Abi A M R yiyor amına koyayım ya. Abi A M R yiyor ya. Beni geçti. Abi bitir bayıldım.
Bitir onu, bitir bitir.
Aa, amına koyayım abi tek yemiyor ki ya.
Abi
Tek yemiyor abi. Vallahi çocukları ya.
Ana
Mehmet abi çok tehlikeli şu an arka.
yarra yedim. Abi sen arkada kalıyorsun.
Ya oğlum ne yapayım ya?
Aa.
Bak.
Baksana abi yemiyor amına koyayım ya. Tek yemiyor adam abi.
La siktir git ya.
Çek onu çek. Amına koyayım düşmedi ya.
Abi adam M K'ya geçmiş. Ay amına koyayım M K. Oraya geçti. Yarra yedim.
Ölme diyorsun da.
Mehmet abi bir tane yedi ya. Çok iyisin. Çek la şunu. Çek la şunu. Ya nasıl yemiyorsun ya?
Enes'in canı tek.
Aa vurdum ya. Ya çekti ya. Kafayı yiyeceğim.
on altı asist ne la?
Evet abi.
Anam. Adam ne yapıyor amına koyayım?
Oo, kafadan tek attım.
Yok abi o değil de. Benim dürbün açmıyor. Aa!
Lan sikeceğim. <laughs> Vur.
Marked a location.
Abi canı bir canı bir.
Ay amına koyayım.
Anam.
Abi canı bir de yemiyor ki abim ya.
Abi.
Allah belanı. Öl artık bir herif ya.
Baygın çek ya abi baygın.
Acı nedir ama? Adam M iki yüz kırk sekize geçti oğlum.
Abi ben birini koyuyorum biri geliyor, ben ne yapayım?
on yedi asist etti lan.
Adam M G'ye geçti amına. M G geliyor.
Memo.
Böyle hızlı oldu ya.
Baksana amına koyayım, havaya geçti oğlum.
Lan! Lan! Abi adam yemiyor ya. Abi kaç tane vuracağım ya? Abo. Vurdum bir tane. Vurdum bir tane.
Enes de yedi bir tane.
Canı baygını çek.
Lan. Ananı sikeyim yedim.
Lan bir daha yedi.
Yedim.
Abi nasıl vuramıyorum?
Abi yine vurdum ya. Abi vurdum ya. Vurdum. Vallahi vurdum.
Ya Onur.
Bunlar beni siker ama.
yüz yetmiş amına koyayım.
Uy.
Birini bayıltıyorum.
Kaç kaç. Ay. Mehmet abi ölmek istemiyorum.
Ananı sikeyim bu ne ya? Amına kodum ya.
Çık çık yukarı çık.
Atlama hayatta atlama.
Lan. Oha. Onur çok yedi. Onur'un canı yok.
Lan yedi. Onur yedi.
Abi bu ne?
Lan Onur kaç. Onur kaç. Onur kaç.
İşlemiyor. İşlemiyor
Onur kaç.
Bitti bitti bitti.
abi, duvar arkası vuruyor.
I need a weapon.
Lan oğlum bu ne? Adam S L R var elinde. <laughs>
Of.
Amına koyayım ya, mermi bitti. Mermi.
Ulan amına koyayım düşürdü Barış abi.
Ha gel burada bir tane vurdum. Lan.
Enes abi. Kılıç kolay aslında.
Siktir git.
Abi koruması vardı. Lan Mehmet abi geldi.
Lan bensiz nereye gidiyorsun sen?
Ah, Barış abi vurdu.
Hayır. Barış abi vursun önemli.
Barış abi vurdu. Sıkıntı yok.
Tamam Barış abi vursun önemli.
Ne oldu lan, içinden <laughs> geçtim şeyler oldu.
İyisin.
Lan sana bakacağım derken Enes'e bakıyorum ya.
Abi sarı gitme. Sarı, sarı
Aa!
Al.
gitme.
Abi geçemiyor ki.
Gitme yavrum.
Ah.
on sekiz asist ne
Abi
Bir şey söyleyeyim alırdık
lan?
ne yapayım ya?
ha.
D B S.
Çevirirdik ha.